Herkese iyi akşamlar. Ben Mecit Coşkun. Bu akşam yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Aslında Trabzonspor'daki son gelişmeleri bugünkü videomuzda sizlerle paylaşmıştık. Ancak akşam sıcak bazı gelişmeler oldu. Bunları da sizlere aktarmak için karşınızdayım. Öncelikle Trabzonspor Gigot transferi için artık geri sayıma geçmiş durumda. Gündeme gelen başka bir stoper daha var. Bu stoperle Trabzonspor'un masaya oturduğu ve büyük oranda anlaştığı belirtiliyor. Bu haberleri sizlerle paylaşacağım. Ama öncelikle A milli takımımızla başlayalım. Gürcistan'ı yenen A milli futbol takımımız Portekiz'e 3-0 mağlup olmuştu. Aslında bu maçta oynadığımız son derece kötü futbol bizi umutsuzluğa sevk etmişti. Ancak burada tabii teknik direktör Montella'nın yaptığı hatalı oyuncu tercihleri, taktik anlamdaki başarısızlığı yenilgiyi kaçınılmaz kılmıştı. Tabii ki Portekiz şu anda turnuvadaki en pahalı 3. takım, tam bir yıldızlar topluluğu, ancak milli takımımızdan beklentilerimiz büyük ve bu nedenle maçtaki mağlubiyet bizi üzse de oynanan futbol daha da fazla bizi tedirgin etmişti. Çekya maçı öncesi çarşamba akşamı Çekya'yı mağlup etti. Çekya'dan bir puan dahi alsak aslında Euro 2024 F grubunda ikinci olacağız ve son 16 turuna kalmayı başaracağız. Bütün ümidimiz, bütün beklentimiz bu yönde. Ancak milli takımdan gelen bazı can sıkıcı haberler var. Özellikle Montella'nın Arda Güler'le bir tartışma yaşadığı öne sürülüyor. Türkiye Futbol Federasyonu bu iddia üzerine bu akşam az önce bir açıklama yayınladı. İddiaların doğru olmadığını, Arda Güler'in sakat olduğunu belirtiyor. Ancak bir video dolaşıyor ortalıkta. Videoda aslında siz de izleyenleriniz vardır. Videoda Arda Güler idman öncesi sahanın ortasında forma dağıtırken Montella birden geliyor. Arda Güler'in elinden formayı çekerek alıyor. Aslında vücut dili olarak pek hoş olmayan bir manzara. Ve ardından Arda Güler şaşkınlıkla sağa sola baktıktan sonra kenara gelip yardımcı hocaya ne yapacağını soruyor. Burada tabii Arda Güler'in ağrıları olduğu, maç idmandan önce böyle bir karar alındığı belirtilse de videoyu izlediğimizde vücut dilinden aslında Arda Güler'in Montella'nın bu hareketiyle son derece şaşırdığını görebiliyoruz. Tabii ki Arda Güler Türkiye'nin göz bebeği. A milli takımımızın da Türk futbolunun da geleceği, Real Madrid gibi bir dünya devine gitmiş, milyonlarca hayranı olan, herkesin üzerine titrediği bir futbolcu, sadece 19 yaşında daha ve Montella'nın bu hareketi gerçekten hoş olmamış.
Tabii ki Montella'nın yaptığı tercihler de eleştiriliyor. İşte kalede hiç oynamamış Altay'ı tercih etmesi, Uğurcan gibi Trabzonspor'un neredeyse bütün maçlarında forma giyen bir futbolcu kenarda beklerken Altay'ı oynatması ve yine hem de Mert yokken oynatması, yine forvetteki tercihleri, Ahmetcan Kaplan Trabzonspor'un Ajax'a sattığı 9,5 milyon euroya giden bu futbolcu takımımızda da en pahalı ilk 3 futbolcu arasında yer alıyor. Bunu hiç tercih edilmemesi, Samet'in oynaması ve tercih edilen bu isimlerin hataları sonucunda gelen mağlubiyet Montella'yı tabii ki doğal olarak eleştirilerin hedefi haline getirmiş durumda. Bu nedenle bu konuya kısaca bir değinmek istedim. Arda Güler'e yapılan hareket Montella tarafından hoş olmamıştır. Belki bir iletişim sorunu yaşanıyor milli takımda, ancak milli takımımızın çarşamba akşamı Çekya'dan en azından bir puan alarak son 16'ya kalması hepimizi mutlu edecektir. Bütün temennimiz bu yönde, milli takımımızın tartışmalardan uzak kalmasını istiyoruz. Montella'nın bu yaptığı hareket doğru olmamıştır. Bunu söyleyelim, geçelim Trabzonspor'a. Transfer sezonunun fırtınası Karadeniz devinin durmaya niyeti yok. Zaten şu ana kadar 6 transferi bitirerek Süper Lig'de açık ara transfer şampiyonu olan Bordo Mavililer artık birkaç futbolcuyla da neticeye varmak üzere. Bunlardan ilki Gigot. Gigot'un çok yakın bir zamanda Trabzonspor'a evet demesini bekliyoruz. Marsilya'nın 30 yaşındaki Fransız stoperi en iyi teklifi şu ana kadar Karadeniz devinden almış durumda. Avrupa'dan gelen teklifler kendisini tatmin etmeyecektir. Etmiyor zaten. Ve Gigot'un 2022'den bu yana takip edilen, hatta o dönem Abdullah Avcı'nın da istediği, ancak kendisi Marsilya'yı tercih etmişti. Spartak Moskova'da oynuyordu o dönem. Artık Trabzonspor'a çok yakın diyebiliriz Gigot için. Gigot'un yanında yeni bir stoper iddiası daha var. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Moussa Diarra'dan bahsedeceğim. Toulouse'da sözleşmesi biten 23 yaşındaki stoperden bahsediyorum. Trabzonspor'un Diarra ile masaya oturduğu ve büyük oranda el sıkıştığı belirtiliyor. Yani Gigot'un yanında Trabzonspor doğal olarak bu sezon en az 2 stoper alacak. Hatta benim beklentim 3 stoper yönünde olduğunu söylemiştim sık sık. Toulouse'da sözleşmesi biten 23 yaşındaki Malili stoper Diarra ile Bordo Mavilerin temasa geçtiği, hatta ilk görüşmelerin yapıldığı ve bu transfer içinde büyük oranda el sıkışıldığı belirtiliyor. Geçtiğimiz sezon 31 maçta 1 gol 3 asist üreten Diarra genç bir stoper, genç bir savunmacı. Gigot'la beraber olursa artık Fransa-Mali işbirliği olacak stoperde gelirse. Piyasa değeri toplamda 2 milyon euro olarak gözüküyor. Bordo Mavilerin 23 yaşındaki stoperle el sıkıştığı, kısa sürede bu transferin de açıklanma ihtimalinin bulunduğu belirtiliyor.
Bunu sizlerle paylaşmak istedim. 1.85 boyunda. Toplamda Toulouse'da toplamda 109 maça çıkmış, 1 gol atmış, 4 de asist üretmiş. Mali milli takımı formasını 3 kez giymiş. Dediğimiz gibi piyasa değeri şu anda 2 milyon euro olarak gözüküyor. Şöyle söyleyelim, aslında genç ve gelecek vaat eden bir futbolcu. Alınırsa iyi olur. Çünkü bonservisi elinde şu an. Herhangi bir bonservis bedeli ödenmeyecek. 18 Aralık 2013'te Toulouse'da piyasa değeri 1,5 milyon euroymuş. Yani piyasa değeri aslında 500 bin eurolardan 2 milyona çıkmış. İstikrarlı olarak top oynayan, pek sakatlık geçirmeyen bir futbolcu. Genç olması avantaj. Bordo Mavilerin yanında Gigot'un yanında Diarra ismiyle de anlaşmak üzere olduğunu belirtebiliriz. Bu yönde iddialar ortaya atılmış durumda. Gelelim Trabzonspor'un bugünkü en hareketli konusuna, teknik ekipteki değişiklikler. Gerçekten şaşırtıcı bir şekilde Egemen Korkmaz'ın sabah saatlerinde Trabzonspor'dan ayrıldığına yönelik açıklaması geldi. Hemen ardından Mustafa Sarp veda etti Bordo Mavililere. Tabii ki burada olabilir. Egemen Korkmaz herhangi bir takımla anlaşmıştır. Teknik direktör olarak kariyerini devam etmek istiyordur. Bu anlaşılabilir. Zaten hemen yerine Beşiktaş'ın eski teknik direktörü, Beşiktaş'ta hocalık yapmış olan Önder Karaveli getirildi. Egemen Korkmaz'ın yerine. Yine aynı şekilde Başakşehir'de görev alan Hakan Özgür Abdullah Avcı'nın yardımcılığına getirildi. Yani ayrılan Egemen Korkmaz'dan Mustafa Sarp'ın yeri dolduruldu. Buraya kadar her şey normal ama Trabzonspor Divan Kurulu eski başkanı Ali Sürmen'in açıklaması gerçekten kafaları karıştırdı. Güle güle Egemen, sen futbolculuğunda da hocalığında da takımımıza çok güç verdin. Seni bu takımda tutamamamızın kusurunun sende olmadığının bilincindeyim ve ayrıldığın için çok üzgünüm dedi. Tabii ki bu açıklamanın altında neler aramamız gerekiyor bilmiyorum. Ancak Divan Kurulu Başkanı Ali Sürmen'in bu açıklaması Egemen Korkmaz'ın vedasında soru işaretlerini de beraberinde getirdi. Videomuzu özetlersek Trabzonspor Gigot'un yanında Toulouse takımıyla sözleşmesi sona eren 23 yaşındaki Malili stoper Diarra ile de görüşme halinde. Bu iki stoperin bu hafta içerisinde Trabzonspor'a imza atması bekleniyor. Bu transferlerin bitme ihtimali yüksek olarak gözüküyor. Yine teknik ekipteki değişiklikten bahsettik. Yine Montella'nın milli takımımızda teknik direktörümüz Montella'nın Arda Güler'e yaptığı hareketin hoş olmadığını, en azından dışarıdan baktığımızda manzaranın güzel gözükmediğini söyledik. Videomuzu sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve videoların altına görüşlerinizi yazmayı ihmal etmeyin. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.